Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP'den 1 yıl süreyle ihraç edilmesi yönünde alınan karara sevindiklerini söylediği HDP Genel Merkezi'ne kargoyla kına gönderdi.
Bakar mısınız başkanım?
Başkan Tanju Özcan, belediye meclis toplantısında AK Partili kadın meclis üyesiyle ilgili arasında geçen diyaloğun ardından CHP tarafından kesin ihraç sebebiyle sevk edildiği Yüksek Disiplin Kurulu'nda 1 yıl süreyle ihraç edildi. HDP milletvekillerinin sosyal medyada kararı olumlu buldukları yönünde paylaşımlarının ardından Özcan, HDP Genel Merkezi'ne kargo yoluyla kına gönderdi.
Hadi arkadaşlar.
Sağlık Mahallesi'nde bulunan PTT şubesinden HDP Genel Merkezi'ne kına gönderen Özcan, 13 Haziran'da da evime yuvama CHP'ye geri döneceğim iddiasında bulundu.
HDP'li yetkililer açık bir şekilde çıkıp benim Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edilmemi resmen talep ettiler. Ve dün de onları ziyadesiyle mutlu eden bir karar çıktı parti YDK'mızda. Yani bir yıl süreyle Cumhuriyet Halk Partisi ile üyelik bağım askıya alındı. Yani geçici olarak ihraç edildim. Nasip kısmet olursa 13 Haziran'da, tedbirli olduğum için bu sürenin zaten yaklaşık 4 ayını tamamladım. 13 Haziran'da da evime, yuvama, Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri döneceğim.
HDP terör örgütüyle bağını kesmediği sürece bu partiyle hesabının bitmeyeceğini de ifade eden Özcan, onların da benimle ilgili hesabı bitmeyecek dedi.
Ben hep söylemiştim, ihraç kararı, geçici ihraç kararı çıkarsa benim partiyle hukuki bağımı kesebilirler. Ama benim partimle gönül bağımı asla kesemezler diye. Bugün de bu sözlerimin arkasındayım. Bugün niye PTT'nin önüne geldim? Bugün bu terör örgütü uzantılarına, HDP'nin yöneticilerine kına göndermek için geldim. Yani bunun anlamını herhalde herkes bilir. Bunlardan birkaç adet var. Hepsini HDP Genel Merkezi'ne gönderiyorum da yeterli miktarda genel merkezde bulundursunlar bu kınayı. Bir tanesini terör örgütü lideri Öcalan'a göndersinler. Bir tanesini de o Kandil'deki kara yılan şerefsizine göndersinler diye bu kınaları hazırladım. Az sonra da göndereceğim. Benim bu Türk milletinin altını oyan HDP denen yapıyla mücadelem terör örgütüyle bağını kesin, kati bir surette kesmediği sürece benim onlarla ilgili hesabım bitmeyecek.
Özcan açıklamalarının tarihe not düşülmesini de istedi.
Bugün söylediklerim tarihe not olarak düşsün. HDP Kürt vatandaşlarımızın temsilcisi değildir. HDP siyaseten iş tutulabilecek bir yapı değildir.
HDP ile siyaseten bir araya gelmeyi düşünen varsa Türkiye'de ben iki kez daha düşünmesini tavsiye ediyorum. Çünkü vatan hainleriyle oturup konuşulacak herhangi bir mevzumuz söz konusu dahi olamaz. Çok teşekkür ediyorum.